İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün ıspanak yemeği yapacağız. Sarımsaklı, yoğurtlu, kış mevsiminin vazgeçilmezi. Çok da güzel, lezzetli bir yemek. Şimdi bu ıspanak yemeğimizi temizlerken ben sizlerle de şöyle bir, zannedersem hepimizin ortak sorunu olan bir bu ekonomik sıkıntının sohbetini yapmak istedim. Gerçi biraz belki karamsar düşünüyorumdur ama bir anne olarak bütün anneler adına da konuşamıyorum, bilemiyorum, ön yargılı olmak da istemiyorum ama şu dönemde bizlerin de üstüne düşen çok çok yüklüce bir görev vardır. Neyi nereden kısarız, neyi nasıl yaparız? Çünkü evimizdeki ailemiz, aile bireylerimiz bizden yemek ister. Ben de bugün ıspanak yemeği yapmak istedim. Ama bunun nasıl temizlendiğini, nasıl yıkanması gerektiğini sizlere anlatmayacağım. Ama tabii ki yeni nesil gençlerin bilmesi gereken bazı şeyler de var. Onu da bilmelerinde fayda var. Hani çöplerini ayıklamak arasındaki yabancı otları, bitkileri temizlemek ve iyice kumdan arındırmak gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Ve bu dolayısıyla çok su harcanması gereken bir şey ve bildiğimiz bayağı mevsiminde yeşeren, kış mevsiminin vazgeçilmezi olan ıspanağı ben 13 liraya aldım. Ve bu beni gerçekten çok üzdü. İşte bu üzüntümü sizlerle paylaşmak istedim. Hani manavı suçlayamıyoruz, tarladakini suçlayamıyoruz. Ama bir şekilde de kendi çapımızda çözüm üretiyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. En uygun olacağını düşündüğüm ve yemek yapmak istediğim bu ıspanağı 13 liraya aldık. Ve bununla kalmıyor. İster istemez bunda kullanılan su. Hani sudan kıssak ocağı yakıyoruz. Ocaktan kıssak suyu yakıyoruz. Derken böyle bir karmaşık bir dönemden geçiyoruz. Ve ben bunları iyice didik didik yıkıyorum. Yıkadıkça da akıttığım suyu hesaplıyorum. Bunu pişirirken yakacağım gazın kilovatını hesaplıyorum. Kış olduğu için ister istemez yaktığım elektriği hesap ediyorum. Ve bu bildiğimiz basit ıspanağın içine konulacak yağdır, pirincidir, domatesidir, soğanıdır derken ki yanına ister istemez bu tek öğün olmasın, hadi yanına bir makarna yapalım desek, öyle bir şey düşünsek, icap etse bunun içinde Yoğurdu var, ekmeği var derken bu bildiğimiz sadece bir ıspanak yemeği bize ince hesaba geldiği zaman yani 50-60 lirayı bulmuş oldu ki bu daha kıymasız bir ıspanak yemeği olacak. En ucuz yoğurt bile şu an 13 lira, 15 lira. Yani bir 4 kişilik bir aile bir kilo yoğurdu, yani bir kase yoğurdu bir yemeğinde tükettiğini düşünürsek ıspanak yoğurt zaten 26-27 liraya gelmiş oldu. Yani düşünün ki buradaki o ince hesap yaptığım zaman gerçekten doğruluk payı var. Ama yine de moralimizi yüksek tutalım. İnşallah her şey yoluna girer, her şey düzelir. Ve biz şimdi artık yemeğimize başlayalım. Şimdi ilk etaplara dediğim gibi ben bunu kıymasız yapacağım ve senelerdir bu sistemi uyguluyorum. Çok da memnunuz. Damak tadı, ağız tadıyla zevkle yiyoruz. Ve ilk tencereme, ilk alt sırasına soğanlarımı şöyle tipik klasik bir doğrama şekliyle doğruyorum. Ve ıspanaklarımı böyle el yordamıyla kesiyorum. Mümkün mertebe bıçak kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü vitamin değerini düşürdüğünü biliyoruz. Fazla hani metal temas ettiği zaman bitkilere, yeşilliklere. Şöyle bir kat, iki kat artık malzememin çokluğuna göre veya tenceremin boyutuna göre şöyle bir sıra şeklinde yerleştirip diziyorum. Ve diğer tarafta bir çay bardağı kadar pirinç ıslatmıştım. Çünkü benim aldığım ıspanak 1 kiloydu. Bir çay bardağı kadar pirinç ıslattım. Bir katına pirinçleri döşüyorum. Şimdi her katına kat kat pirinç, domates derken böyle kullanmış olacağım. Bu yemeğimde çünkü soğanı kavurmadığım için ben çiğden koyuyorum. Tekrar bahsediyorum. Kıymasız da olacağı için direktmen domatesi daha çok tercih ediyorum. Bu salça kullanmıyorum bu ıspanak yemeğimizde. Belki kavurma esnasında kavuruyorsam salça kullanıyorum. Bu şekilde sulu yemekte domatesi tercih ediyorum. Ve ıspanağı koyduktan sonra tekrar son kalan pirinçlerimi ilave ettim. Ve bir miktar göz kararı, sizler istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Ben böyle bir miktar zeytinyağı ilave ediyorum tencereme.
Ve buna en son tuzunu, pişmeye yakınken tuzunu ilave edeceğim. Tekrardan ıspanak döşüyorum. Böyle kat kat hepsini bu şekilde sıra sıra yerleştiriyorum. Son domatesi de koyduktan sonra 1,5-2 bardak yeterli oluyor. Su ilave edip artık ocağıma alıyorum. Çünkü ıspanağın da suyu var, domatesin de suyu olacak. Ve bu 1 kilodan da bu kadar da ayırdım. İleriki saatlerde, günlerde onu da yumurtalı yaparım. Gene masaya bir farklılık katarım düşüncesiyle bir miktar ayırdım. Ve özellikle ben bu yemeğimizi fazla karıştırmıyorum kesinlikle. Şöyle yüzeysel olarak kaşıkla dokunuyorum. Ve pişmeye yakınken tuzunu ilave ediyorum demiştim ve tuzunu da ilave ettim. Ara ara şöyle kontrol edeceğim pişip pişmediğine veya kıvamına. Tuzunu neden en son ilave ediyorum? Yeşilliğinin diriliği kalsın diye, renk açısından veya çabuk erimesin diye en son bırakıyorum. Tabii olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurdu. Mükemmel yakışan iki eşli, iki arkadaş diyelim bunlar için. Makarnada, ıspanakta sarımsaklı yoğurt mükemmel oluyor. Ve bir kase yoğurduma da bir 4-5 diş sarımsak ilave ettim ki bu hesaplamada sarımsağı da dahil etmemiştim o ara fiyatlandırmaya. İyice bunu çırptıktan sonra gene buna da bir miktar böyle bir tuz ilave ettim. Tekrardan tenceremi açıyorum. Böyle bir son kontrollerini yapıyorum. Suyunun kıvamına bakıyorum ki tam ölçüm benim ideal oldu. Fazla da sulu sevmiyoruz ve hoş da olmuyor zaten. Ve artık tenceremi böyle bu şekilde birkaç kez bakıp kontrol ettikten sonra, tabii o ara kısık ateşte pişiyor. Artık tenceremi kapatıyorum ve biraz dinlenmeye bırakıyorum. Ve çok sevdik. Sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye eder, öneririm. Dediğim gibi her anne güzel yapıyordur. Her annenin farklı bir yapım tarzı vardır. Her evin bir kıblesi vardır diyerek yemeğimi bu şekilde sonuçlandırdım. Bizlere afiyet olsun.